Merhaba, ben Şevval. Bugün size Güneş sistemini tanıtacağım. Güneş sisteminde toplam sekiz adet gezegen vardır. Bunların ilk dördü karasal, son dördü ise gazsaldır. İlk gezegen olan Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. Hacim bakımından ise Güneş'i, Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Uydusu ve halkası yok ve karasal yapıdadır. İkinci gezegen olan Venüs, Güneş'e yakınlık bakımından ikinci sıradadır. Hacim bakımından Güneş sisteminin altıncı büyük gezegeni, Güneş sisteminin en sıcak gezegeni ve uydusu ve halkası yoktur. Karasal yapıdadır. Canlıların sadece o gezegende yaşadığı Dünya, Güneş'e yakınlık bakımından üçüncü, hacim bakımından yani büyüklük bakımından ise Güneş sisteminin beşinci büyük gezegenidir. Uydusu vardır ancak halkası yoktur. Karasal yapıdadır. Mars, Güneş'e yakınlık bakımından dördüncü sıradadır. Kızıl gezegen olarak tanınır. Hacim bakımından Güneş sisteminin yedinci büyük gezegenidir. Uydusu vardır ancak halkası yoktur ve karasal yapıdadır. Gazsal yapıda olan gezegenlere gelirsek ise Jüpiter, Güneş'e yakınlık bakımından beşinci sırada, hacim bakımından ise Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Yani birinci sıradadır. Uydusu ve halkası vardır, gazsal yapıdadır. Ondan sonra gelen Satürn, Güneş'e yakınlık bakımından altıncı sıradadır. İkinci büyük gezegendir. Uydusu ve halkası vardır. Halkaları ile bilinen gezegendir ve gazsal yapıdadır. Son iki gezegene gelecek olursak Uranüs, Güneş'e yakınlık bakımından yedinci sıradadır. Hacim bakımından Güneş sisteminin en büyük üçüncü gezegenidir. Uydusu ve halkası vardır, gazsal yapıdadır. Neptün, Güneş'e en uzak gezegendir. Hacim bakımından ise Güneş sisteminin dördüncü en büyük gezegenidir. Uydusu ve halkası vardır ve gazsal yapıdadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.